Yaz gününe hoş geldiniz. Bir köy meydanındayız. Bu köy biraz farklı. Diğer köylerden ayıran özellikleri de birazdan yarım saat boyunca size Yaz Günü programında anlatmaya çalışacağız. Kayseri Dağı eteklerindeyiz ve bir köyden bahsediyoruz. Bu köy sakinlerinin yaşı biraz küçük. Küçük dediğimizde de çok aldanmayın. on beş ile otuz yaş grubunda yaklaşık yüz yüz elli kişiden oluşuyor en fazla hali. Dolayısıyla köyün de muhtarına bir kulak vereceğiz. Muhtarla beraber bize köyü biraz daha yakından tanıtmasını isteyeceğiz. Ve köy muhtarının kapısını çalalım bakalım kimle karşılaşacağız ve bu köyü biraz daha bize yakından anlatacak. Merhabalar.
Merhaba. Baskın var galiba.
Baskın var. Ee, bir köydeyiz.
Hı hı.
Matematik köyü.
Evet.
Biz muhtar bekliyorduk ama böyle profesör bir muhtar beklemiyorduk.
Estağfurullah. Muhtar falan yok burada da bu sadece bir şaka.
Evet.
Öğrencilerin bir şakası. Burada e, ast üst yoktur. E, komutan, başkan, e, muhtar, e, kaymakam falan yoktur. Burada herkes eşittir.
Bir tek muhtar var.
Muhtar da yok. Muhtar, mu, mu,
Muhtar var ama var. Muhtar var. Matematik Köyü muhtarı Profesör Doktor Ali Nesin. Ee, biraz bize köyünüzü yakından tanıtın. Dediğiniz gibi burada ast üst yok, komutan yok, kaymakam yok, vali yok.
hı hı. Hı.
Ama bu köyü biraz daha bize yakından tanıtın. Burası sizin odanız ve muhtarlık. Öğrencinin yapmış olduğu bir şaka.
Evet, evet. E, bu bizim vakıf çocuklarının yaptığı bir şaka. Aslında ağalık olması gerekir diyorum onlara ama muhtar olarak gö- göstermişler.
Siz muhtar ağalığı tercih ediyorsunuz.
E tabii yani. En, en üst makam olsun. <laughs> Olacaksa eğer.
Hem yürüyelim hem biraz bize köyü yakından tanıtın.
Yürüyelim. Yürüyelim. Yürüyelim.
E, burası köy meydanı. E,
Bu meydan çok küçük ama bildiğimiz köy meydanlarına biraz benzemiyor.
e, burada küçük birimler halinde. E, biz kalabalıktan korkarız. Azar, üçer beşer kişilik gruplar halinde çalışırız. Hatta tek başına mümkünse eğer. Burası birçok meydan var. Daha göreceğiz. Bir sürü meydanlar var.
Evet.
Bir sürü çalışma ortamlarımız var.
Yavaş yavaş dinleyelim.
Burası her yer çalışmak için. Yani öğrencilerin çalışmaları, yoğunlaşmaları, problem çözmeleri, düşünmeleri, soru sormaları, yalnız başına kalmaları için. Yani e, televizyon yok, müzik yayını yok. E, sadece doğanın içindeyiz, sessizlik içinde.
Kayseri Dağı eteklerinde e, yaz aylarında bir de yarı yıl sömestrinde öğrencilerin matematik öğrenmeleri için e, kurulmuş olan bir köy. İki yıllık.
Sadece, sadece öğrenciler değil, araştırmacılar da geliyor, meslektaşlarım geliyorlar. Geliyor burada bir hafta ekmek elden su gölden düşünür, çalışır. Bile, bilenin bilmeyenin anlattığı bir köy diyelim burada. Çünkü bazı öğrenciler ders verir.
Öğrenciler ders mi veriyor?
E, tabii bazı öğrenciler de bir öğrenci mesela bir konuyu iyi bilir. Ya da diyelim ki ben ders veriyorum, bir konuyu anlatmak gerekir ama sıkılmışım artık anlatmaktan. Bunu sen anlat derim. Ona bir hafta mühlet tanırım. Bir hafta çalışır. Ondan sonra bir gün bir konuşma verir. Ya da bazen iki üç günlük konuşma verirler. Öğrenciler de, öğrenciler de, burada herkes her şeyi yapar.
Evet, burada ilginç bir şey var. Herkes her işi yapıyor. Yani böyle şey değil. Bir e, kamp hüviyetinde değil. Yani e, hizmetlisi yok. Dediğiniz gibi <laughs> sadece öğrenciler yapmış olduğu şakayla biz siz sadece bir muhtarsınız. Öğretim üyeleri var, öğrenciler var. Ve e, bu köyü yaşatanlar da öğrenciler.
Herkes her şeyi yapar burada. Yemek yaparlar, bulaşık yıkarlar, tuvalet temizlerler, inşaatta çalışırlar, tarımda çalışırlar, sulamada çalışırlar, temizlikte çalışırlar. Yani herkes her şeyi yapar.
Evet, biraz yavaş yavaş yürüyelim. Şimdi hemen e, muhtarlığın yanı hamam.
Hamamlarımız burada. İki tane hamam var. Hanımlar hamamı, beyler hamamı, e, basbayağı hamam. Yani bildiğimiz hamamlar. Bu güller falan falan e, saracak bu hamamları diye umuyoruz. Çünkü burası biraz
Biraz zamana ihtiyacı var dolayısıyla.
uzay mekiğini andırıyor şu anda. Ama yakın zamanda burası çok hoş bir yer olacak.
Şimdi e, nereden çıktı bu matematik köyü fikri? Biraz onu da anlatalım. Ben biliyorum ama izleyicilerimize de siz kısaca anlatırsanız
Ben yıllardan beri yaz okulu yapıyorum öğrencilere, üniversite öğrencilerine. Bir buçuk ay boyunca Türkiye'nin çeşitli yerinde, Antalya'da, Bodrum'da, Gümüşlük'te, e, Amasya'da bir sürü yerde yaz okulu yaptım. E, sonra bir zaman sonra kendi yerimiz olsun istedim. Çünkü insanlar çok gürültü yapıyorlar, çok kötü yaşıyorlar, rahatsız oluyorduk. Her yerde çalışamıyoruz. E, tam çalışırken göbek havası çalmaya başlıyor. E, sürekli müzik, sürekli televizyon, sürekli e, bayağılık, pislik falan. Dedim kendi yerimiz olsa, daha ucuza bunu mal etsek, e, daha verimli olsa ve gelen para tekrardan topluma geri dönse, Nesin Vakfı yoluyla ya da başka yolla, matematik yoluyla topluma tekrar geri dönse, istediğimiz zaman istediğimiz yerde çalışabilsek, e, kimsenin kimseyi rahatsız etmediği, herkesin özgür olduğu bir ortam olsa.
daha verimli olsa. O yüzden mi dağ başına kaçtınız?
Dağ başında olması gerekir tabii ki. Başka yerde olmaz. Matematik, matematik köyü ancak dağ başında olabilir. Ve burası tam anlamıyla dağ başı. Burası yani insan, insan ayağı giremezdi buraya.
Yani bu, mu-, muhtemelen buraya elli yılda kimse girmemişti biz girmeden önce.
Öyle mi?
Evet, burası yani içine girilmezdi ki. İçine girilmezdi buranın.
Şimdi e, köyde neler var ve bu köy yapılırken de ilginç bir şekilde kerpiç ve taş dışında başka hiçbir şey de kullanılmadı. Yani demir yok, beton yok.
Evet, e, olabildiğince. Yani bazen beton kullanmak zorunda kaldık ama mecbur kaldığımız zaman, iki katlı bir şey yaptığınız zaman mecburen altta beton kullanıyorsunuz ama yoksa e, çamur, saman, taş, yani Allah ne verdiyse.
Doğal ortamında.
Doğal, doğal ortamda her şey doğal. Hiç tek bir ağaç bile kesmedik burada.
Ağaç kesmediniz mi? Şimdi bunları yaparken hiç böyle bir ağaç katliam falan yapılmadı mı?
Hiç, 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 hiç. Tam tersine diktik ve ya bakın şurada sınıf var. Sınıf içinde ağaç çıkıyor, gördünüz mü?
Evet.
Çam ağacı. Sınıf ortasından çam ağacı çıkıyor.
Bol kepçede de ağaç var içinde.
Bol kepçede üç tane dört tane ağaç var. Ee, burada şimdi e, birazdan görürüz belki yukarıya doğru bakarsak eğer.
Evet.
E, sınıfı yaptık ama çam ağacı var. Çam ağacı da kesilmez ki. Yani belki daha değişik bir ağaç kesildi ama çam ağacı kesilmez. Ne yapalım? Çam ağacı da orada. Onun yeri orası. Çam ağacı diktik içine.
Bir de her renk var burada bu köyde. Zeytin ağaçları var, çamlar var, çeşitli çeşitli ağaçlar var, güller var, meyve ağaçları var.
Meyve, meyve ağaçları var. Yemyeşil olacak burası. Kavak ağaçları var. Var oğlu var. Dut ağaçları var. Var. Çok ağacımız var. Burası daha yeni kuruldu tabii. İki, iki yıl oldu kurulalı. iki bin yediden beri. Ee, çalılık vardı. Çalıları tabii şey yaptık. Ama meşelikleri falan şimdi artık hiç şey yapmıyoruz. Hiç kesmiyoruz. O küçük meşe şeyler var. Çalılar var.
Kaç öğrenciniz var ve e, sezon ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Biraz onu da anlatalım izleyicilerimize.
Buranın sezonu falan yok. Burası hep çalışması lazım ama tabii tatil aylarında daha fazla çalışıyor. Dolayısıyla on beş Haziran falan gibi başlıyor öğrencilerin gelmesi. on beş Haziran'dan Eylül on beşine kadar, hatta Eylül sonuna kadar devam ediyor. Dönem dönem liselilere, üniversitelere yönelik var. E, liselere ikişer hafta ama üniversitelere hiç sınır yok. E, aslında liseliler de yok. Liseliler de isterse ikinci dönemde katılabilir. Çünkü hep hiç aynı ders verilmiyor. Ve müfredata, herhangi bir programa falan, falan bağlı değiliz.
Yok mu bir plan program, müfredat?
on beş günlük bir program var. Hocaya çağırıyoruz. Hoca hangi dersi anlatmak istiyorsa o dersi anlatıyor. Yani bizim önceden belirlediğimiz bir program yok. Müfredata, Milli Eğitim Bakanlığı'na uyacaksın falan öyle bir şey yok. Biz araştırma, düşünme, öğrenci ne anlayabilirse e, her şey olabilir. Hangi
Bu programın içinde bulaşık yıkama da var, çamaşır yıkama da var, patates soyma da var, soğan...
O, o ayrıca, o da ayrıca. <laughs> o, o ayrıca.
O ayrı bir program mı?
Şimdi liseliler günde sekiz saat derse giriyorlar.
Günde sekiz saat.
Günde sekiz saat. Sabah sekize başlıyor.
Bu ne zaman tatil yapıyorlar?
Tatil, böyle tatil köyü değil burası. Burası başka bir köy burası. Sabah yedide kalkıyorlar. yediden sekize kadar işte banyoydu, kahvaltıydı falan falan. sekizden on ikiye kadar ders var.
yedi şart mı? Sabah yedide illa uyanmak zorunda mı? Herkes hazır olmak zorunda mı?
Herkes kalkmak zorunda sabah.
İçtima alıyor musunuz?
İçtima almıyoruz. Yani burası özgür bir köy. Yani zorunda ama isterse yapmaz. Yani hiçbir burada zorlama yok. Ee, sekizden on ikiye kadar dört saat ders var. Sonra on ikiden dörde kadar bir öğle tatili var. İşte öğle tatilinde bulaşık falan yıkıyorlar. Ee, yemek hazırlıyorlar, akşam yemeğini hazırlıyorlar. Sonra dörtten sekize kadar ders var. Ondan sonra sekizden sonra yemek ve işte toplu çalışma, ödev yapma, eğlenme falan ne yaparlarsa artık.
Çok güzel. Peki e, bu öğrencileriniz daha çok hangi e, üniversitelerden geliyor?
Her yer.
Nerelerden geliyor?
Her yerden, Türkiye'nin her yerinden. Doğuya daha çok hizmet vermek istiyoruz. Daha çok gitmek istiyoruz doğuya. Doğudaki insanlar tabii daha yoksul oldukları için onların e, paraya ihtiyacı var buraya gelebilmek için. E, bizim de paraya ihtiyacımız var tabii ki. O yüzden destek istiyoruz. Maalesef TÜBİTAK'tan hiçbir destek alamadık bu yıl. E, olağanüstü programlar hazırladık liselere. Dünyada olmayacak programlar hazırladık. Yani üniversite profesörleri geliyorlar burada liselere ders veriyorlar. Ve olağanüstü güzel dersler veriyorlar biliyorum. Hiç beş kuruş e, yardım etmiyorlar. Halk ne, neyse ki yardım ediyor. E, ve zenginler değil yoksullar. E, babamın deyimiyle varından değil yoğundan verenler gerçekten. E, bu, bu köy zaten ondan sayesinde. İmece tam bir imece. Yani bu köyün
Birazdan şimdi göstereceğiz izleyicim. Bir mermer var. Orada isimler var.
o sadece dörtte biri.
Evet.
Dörtte biri. Çok daha fazla vardı. Yani bütün bütün dağ taşı mermerle kaplayabiliriz. Adlarla kaplayabiliriz. O kadar çok bağış veren oldu. on lira, yirmi lira, yüz lira. Çoluk çocuk şeylerinden verdi.
Harçlıklarından biriktirerek veriyor.
Harçlı, harçlıklarından verdi. E, hemşireler, öğretmenler, memurlar, işçiler falan. Burasını yaptık ve gerçekten onlara hepimiz müteşekkiriz. Gençler adına teşekkür etmek isterim onlara.
Evet, Matematik Köyü yaşıyor. Ee, burada öğrencilerimiz de var. Bir öğrencilerimize de mikrofonu uzatalım.
Hı hı.
Evet, öğrencilerimiz var. Şimdi ders ara mı verildi?
Şu an öğle arasına girdik. Yemek yemek için yemekhaneye gideceğiz.
Ne dersi aldınız şimdi?
Şu an kompleks analiz dersi aldık. Ee, on on iki arasındaydı. Daha önceden e, başka bir ders vardı.
Ne işiniz var matematik köyünde bir deniz, kum, güneş, şezlong uzap, uzanmak varken şimdi burada bulaşık yıkıyorsun, çamaşır yıkıyorsun, tuvalet temizliyorsun, matematik öğreniyorsun daha önemlisi tabii ki. Burada ünlü hocalardan ama niye öbürlerini tercih etmediğinde sürekli zaten eğitim hayatın boyunca sürekli olarak bir e, kitapla, defterle haşır neşir oluyorsun. En azından bir yazın bir iki üç ay dinlenmek istemedin mi? Neden buraya geldin?
Ya aslında cevabı siz sorarken verdiniz matematik öğreniyorsun diye. Yani öğrenmek ayrı bir şey yani bu tatilde veya başka bir şeyle kıyaslanamayacak kadar. <clears throat> Onun tadı ayrı bir şey. Hiçbir şeyle değişilmez bence.
Burada başka ne öğreniyorsun? Burada çünkü sadece olay e, matematik öğrenmek de değil.
Yani buraya dünyanın dört bir yanından hocalar geliyor.
Yani
Matematik öğren- öğrenmenin dışında e, hayatın nasıl devam edeceğini, yani akademik açıdan <clears throat> yol göstermeler falan. Bütün bunlar tabii ki çok yardımcı oluyor bizlere.
bir anlamda sen de gel kaçma. Şu hayatı hazırlamış olmuyor mu bu köy sizi bir anlamda?
Yani kesinlikle biz burada e, sadece derslere girerek değil, bunun dışında günlük yaşamda e, hani belki birçoğumuz ailemizin yan- yanında yapmadığımız işlerde de bulunarak bir şekilde hayatı daha iyi.
Tabii ki evde anneniz yapıyor, kardeşleriniz yapıyor ama sen burada şimdi bulaşık yıkıyorsun, çamaşır yıkıyorsun, e, bahçede çalışıyorsun.
Yani kesinlikle e, ka- kapasitemizin el verdiği kadarıyla ne yapabiliyorsak her şeyi hep birlikte yapıyoruz. Ki bu çok da eğlenceli oluyor. Hiçbir zaman e, sıkıcı olmuyor kesinlikle.
Sıkıcı olmuyor mu? Ya,
Bulaşık yıkamak bile ayrı bir keyif veriyor mesela.
bulaşık yıkamak keyif mi veriyor?
Kesinlikle. <laughs>
O zaman eve gidince yıkamaya başlayacaksın herhalde.
Yani tam olarak bilmiyorum ama belki. <laughs>
Peki çok teşekkür ediyoruz. Size başarılar diliyoruz. Sağ olun. Ali Hocam hemen yoruldunuz ama siz.
Yo, dört saat ders verdik işte, kolay değil.
Evet, kolay değil. Ee, burası yine sınıf.
Yeni sınıf değil, eski sınıfımız burası. Langlands sınıfı. Robert Langlands bir meslektaş. Uluslararası ünlü birisi. Bayağı büyük bir bağışta bulundu vakfa. Aldığı büyük bir ödülün büyük bir kısmını buraya bağışladı. Burada onun büyük bir katkısı vardı. Kendisine de teşekkür ederiz. Burası sınıfımız, kapalı sınıfımız. Bir tek burası var kapalı sınıf olarak. Diğer bütün sınıflar açık havada.
Burada yağmur yağmıyor. Yazın böyle güzel hava.
Tabii, tabii.
Bol oksijen.
İşte ağaç buradadır. Gördüğünüz çam ağacı.
Evet.
Orada görürsünüz belki.
Evet. Burada şimdi e, ders verirken normal, siz aynı zamanda Bilgi Üniversitesi'nde matematik bölümü başkanısınız. Dersi nasıl veriyorsunuz? Yani e, diğer e, matematik dersinden farkı ne buradaki verilen dersin? Bir farkı var mı yoksa aynı mı?
Hiçbir fark yok. Aynı, aynı, aynı. Yani başka konular. Yani burada öğretilen konular genellikle müfredata sığmayan konular. Önemli, temel, uygulama, uygulama alanı çok olan ama dört yıllık eğitime sığmayan, zamansızlıktan dolayı sığmayan konuları öğretiyoruz. Bir de bir haftaya, iki haftaya sığabilecek konular. Bir hafta, iki hafta derken günde en az iki saat ders veriyoruz.
Peki öğrencilerin başarı durumu ne? Biraz yavaş yavaş diyelim. Baktığımız çünkü on beş dakikamız kaldı. Biraz da köyü tanıtacağız dedik çünkü izleyicilerimize. Burada yine ders veriliyor. Ee, öğrencilerin başarı durumu ne? Başarılı öğrenciler mi geliyor yoksa matematik e, alanında başarısız olan öğrenciler de mi geliyor? Buradaki bir ayrım var mı?
Her türlü, hiç hiçbir seçim yapmıyoruz. Bütün lise öğrencileri bir defa başvuran geliyor. Sevsin sevmesin, iyi olsun olmasın. Zaten biz burada apayrı bir şey öğrettiğimiz için müfredattan, okuldan falan. Bazen sevmeyenler geliyor, matematik sevmeyenler geliyor. Niye geldiniz diyorum. Ya son bir şans vermek istiyorum diyor.
Matematiğe mi şans veriyor, kendine mi?
Kendisine şans veriyor tabii. Ve bayılıyor, bayılıyor. Yani bayılıyor gidiyor başka bir şey.
Matematiği tekrar sevmeye mi başlıyor buraya gelenler?
Tabii yani bu sevilecek bir şey zaten matematik.
Nasıl sevdiriyorsun? Matematik mesela ben nefret ederdim matematik dersinden. Ne, ne yapıyorsunuz da burada sevdiriyorsunuz?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Olduğu gibi gösteriyoruz. Zaten sevilecek bir şey.
Peki e, diğer derslere nazaran zevkli olarak mı el alıyorsunuz? Bir oyun olarak mı el alıyorsunuz? Farkınız ne bu anlamda da? Niye sevdiriyorsunuz? Normalde kaç yıl eğitim alıyorlar ama matematiği sevmiyorlar.
Bir defa davranışımız değişik. Biz onları küçümsemiyoruz. Çocuk yerine koymuyoruz. Adam yerine koyuyoruz. İnsan yerine koyuyoruz. Bir. İkincisi onlara güveniyoruz. Sen anlamazsın. İşte sen küçüksün. Sen geri kalmış ülkenin çocuğusun falan falan gibi böyle bir ayrım yapmıyoruz. Matematik neyse gösteriyoruz. Güzel bir şey, yani güzel, yani insan, insanoğlu çirkin bir şey yapmaz ki. Yaptığı her şey güzeldir. Matematik de olağanüstü bir şeydir. Olduğu gibi göster yeter.
Peki şimdi dediniz ya herkes başvurabiliyor. Bu anlamda bir ayrım yok. Ee, bir diploma notu da aramıyorsunuz. Dönem notu da aramıyorsunuz.
Hiç, hiç, hiç. Diploma da vermiyoruz, berat da vermiyoruz, not da vermiyoruz, sınav da yok.
Ve sınav yok mu burada?
Hiçbir sınav yok.
Sözlü de mi yok?
Hiç ne sözlü ne yazılı hiçbir sınav yok.
Tahtaya kalkıp tek ayak üstünde durmak da mı yok?
İki, hayır, iki ayak üstünde duruyor herkes burada. <laughs> Hiç, hiçbir, hiçbir şey yok. Hiçbir ceza falan yok.
Peki e, bunun e, daha sonra e, burada ders alan öğrencilerin e, daha sonraki başarılarını veya e, sonraki öğretim hayatlarını takip edebiliyor musunuz? E, neler kazandıklarını görebiliyor musunuz?
Daha yeni,
İki yıl oldu biraz ama.
tabii daha, daha yeni başladık ama e, mesela bir öğrenci vardı, bir kız öğrenci. E, buraya geçen yıl gelmişti. Lise üç, lise dörde geçmişti geçen yıl. Bu yıl yine geldi. S- üniversite sınavına girdi, geldi buraya. E, mühendisi seçecekti. Yani olacak iş dedim yani. Senin gibi zeki bir kız mühendisliği herkes yapar. Matematik önemli olan falan. Geldi bir defa matematiği seçti. Şimdi matematikçi oldu o.
Öyle mi?
E, tabii diğer çocuklar da çok e, arda arda gelenler var. Bir gelen bir daha geliyor. E, onların da tabii ki sadece şey değil, dünyaya bakışları değişiyor. Yaşam biçimleri değişiyor.
Burada sadece çünkü matematik eğitim verilmiyor.
Ya burada hayatta daha derin bir şey olduğunu gösteriyoruz. Paradan, puldan, başarıdan, e, ciladan, ya, yapaylıktan falan çok daha derin bir şey olduğunu gösteriyoruz. Hayatın başka bir şey olduğunu gösteriyoruz. Çocuk onu, onu anlıyor. Felsefe, burada felsefe veriyoruz. Hayatın anlamı üzerine düşünmesini sağlıyoruz.
E, şimdi buradaki levhalarda e, yine avlulu ev bir yazıyor. Bir şey dikkatimi çekti. Sürekli olarak levhalarda ve sizin özellikle internet sitenizde de horoz figürü kullanılmış. Niye horoz?
Horoz bizim logomuz.
Evet, niye?
Ee, erken, er, erken öten değil, erken uyanan <laughs> anlamında. Uyanan ve uyandıran. Uyandıran bir havuz. E, horoz. E, uyanın, e, sabah saat yedide matematik yapacağız. Ve gördüğünüz gibi enerjik bir havuz, e, şey, horoz. Şey değil yani böyle.
Evet evet tabii tabii öyle şey değil.
U, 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 uyuz değil yani horozumuz.
Uyuyan bir horozdan bahsetmiyoruz. <laughs> Peki horozunuz var mı e, köyde?
Daha yok henüz. E, Daha yok.
Köyde horoz yok mu daha?
E, yapacağız. Yapamadık ki. Hangi birine yetişeceğiz? Ama yani burada akrep olduğu için mutlaka horoz ve tavuklar gerekiyor. E, yapacağız, yapamadık.
Ama bir horoz lazım sabah uyandırması için öğrencileri, değil mi?
E, o horoz benim işte.
<laughs> Köy muhtarı olarak.
<laughs>
Burada yine e, koğuşlar var. Kız koğuşları. İşte hemen yakalandınız.
En güzel Hande Hanım çıktı.
Gene size mikrofonu uzatalım. E, niye matematik köyündesiniz?
Matematik okuyorum. Matematiği seviyorum.
Niye seviyorsun matematiği? Matematik çok sevilen bir ders değildir ki.
Neden? Güzel.
Öğrenciler hep kaçar matematik dersinden.
Bence güzel. Gayet.
Bu köy sana ne katıyor? Burada olmak ne katıyor?
Burada olmak bana çok şey kattı. Matematik anlamında da çok şey kattı.
Hayat anlamında bir şey katıyor.
Hayat anlamında da çok şey kattı. Yani bulaşık yıkamak bile çok şey kattı bana.
Ne katıyor hayat anlamı?
<laughs>
Hocam burada bulaşık yıkayan herkes çok mutlu.
Burada her şey seviliyor canım. Yani ne yaparsan.
Evet, bulaşık yıkamak hepsi çok şey kattı.
Evde yapıyor muydun bunları?
Ya, çok değil. <laughs> Ailemle yaşıyorum normalde ve hani öyle çok bulaşık temizlik de çok yapmıyorum. <laughs> Ama.
Burada anne babalara çok yardımcı oluyorsunuz gibi geliyor hocam siz.
Evet. A, a, ha?
Ee, böyle bulaşık yıkamak, çamaşır yıkamak, patates soymak.
Anne babalar, anne babalar gelemez buraya. Bazıları gelmek istiyor, çocuklara kalmak istiyor.
Öyle mi?
Ha, ha.
Kalmak isteyen oluyor mu?
Alıyor, alıyor. Ha.
E niye izin vermiyorsunuz?
Yok hayır, bu çocuk tek başına olacak, büyüyecek burada. Yani bu, bu, bu anlamı da şimdi bunlar büyük kızlar şimdi bazen.
Biz zaten anne babalık görevini burada bir anlamda yapıyoruz diyorsunuz.
Yok canım, hiç anne babalık görevi falan yapmıyoruz.
Yapmıyor musunuz?
Hayır, hayır. Onları adam yerine koyuyoruz. Onları bağımsız insan, bireyler olarak ele alıyoruz. Mesela bu, bu kızımız gelsene. Ha.
Ha, gel, kaçıyor hemen, kaçıyor, kaçıyor. Bir tane öğrenci yakaladık yine.
Hayır, öğrenci değil o şimdi. O iki bin yedide öğrenciydi. Şimdi hocalık yapıyor burada. Ders verdi.
Artık evet.
Hocalık mı yapıyorsunuz bir de?
Asistanlık yani bir nevi asistan hoca.
Burada hocalık yapıyor ama.
Ha burada da ders verdim evet.
Ama ilk yıl iki bin yedi.
Kaç yaşındasınız?
yirmi üç <laughs> öyle bir bakıyorsun.
yirmi üç yaşında ders mi veriyorsunuz?
Evet yani bilgilerimi paylaşıyorum diyelim.
Bunu da bir tek...
Ders veriyorum değil de bilgilerimi paylaşıyorum, öğrendiklerimi.
Peki öğrenciler e, sen ders verirken ne tür tepkiler gösteriyor? Şimdi e, yirmi üç yaşında bir hoca var, bir de Ali Nesin hoca var yani. Bu fark oluyor, oluyordur herhalde öğrencinin bakışında.
Ya dediğim gibi ders vermek değil de bilgi paylaşımı gibi yapıyoruz burada. Ee, bil- bilmeyen insanlara artık şey yapıyorum. Ben önceden gördüm. Ben gösteriyorum size gibi bir şey oluyor. Hocalık değil de ö- e, bilgi paylaşımı.
Yani bu anlamda o ayrımı zaten biliyorlar onlar.
Evet biliyorlar. Zaten yüksek lisans lisans öğrencileri hani lise değil bunlar. Üniversitede de çok karşılaşılan şeyler bunlar. Hani e, bir iki yaş büyüğün asistanın olabiliyor senin şeyin o araştırma görevlisi olarak çalışıyor. Asistanlık yapabiliyor.
Evet.
Yani normal şeyler bunlar diye düşünüyorum.
Ne güzel vallahi hocam. Biz yürümeye devam edelim. Çok teşekkür ediyoruz. Size başarılar diliyoruz.
Liseli bir kızımız var orada.
Evet.
Liseli bir kızımız var.
Evet, merhaba.
Merhaba. Sizi tanıyalım.
Merve ben. Ee, bu sene e, bir fikir edindim bu kamp hakkında. Ee, bu sene evet geldim.
Ne geldi?
<laughs> Çok eğlenceli burası.
Ya ne? Bulaşık yıkamanın neresi eğlenceli?
Bulaşık yıkamak mı? Biz zaten e, burada hani bulaşık yıkarken çok şey öğreniyoruz aynı zamanda. Ee, bir kere sorumluluk sahibi.
Bir hayat okulu gibi mi?
Evet, sorumluluk sahibi. Buraya mesela gelmiş hiç bulaşık yıkamamış arkadaşlarımız var. Kolejden gelenler bile aa bu zevkliymiş deyip bize katılıyorlar. Mesela normal bir yaşamda bağ kuramayacağımızı düşündüğümüz insanlarla burada aslında çok da iyi arkadaş olabileceğimizi öğreniyoruz. Yani bu sene arkadaşımın tavsiyesi üzerine katıldım ama herhalde yani böyle bir kamp yaşamamıştım. <laughs> Hiç.
Artık gelmeye devam edeceksiniz.
Tabii kesinlikle. Herkesi bekliyoruz buraya.
Peki. Hemen bu o, bahsettiğimiz mermer buraya bu anlamda e, katkı sağlayan, e, bu köyün yaşamasına e, katkı sağlayanların isimlerinin bir kısmı yazılı değil mi hocam?
Evet. Bu, bu, e, dörtte biri falan bu. Ee, sadece e, maddi destek değil, e, emek verenler de. Çünkü buraya Nesin Vakfı çocukları çalıştı, on altı, on beş, on altı yaşında çocuklar çalıştı. Benim öğrencilerim çalıştılar. Ee, bir sürü gönüllü geldi çalıştı. Yani burası kurmak tam bir tam bir imece, imecidir burası. Gerçekten tam bir imecidir. Burada parası da emeği de e, gönüllülük. Yani halktan geldi.
O yüzden de ben kurdum demiyorsunuz siz. Hep beraber topluca.
E, aynen öyle. Bu vakfa ait, Nesin Vakfı'na ait zaten evet. Burası. Nesin Vakfı'nın mülkiyetinde. Ee, Tam göz yaşartıcı bir imece gerçekten, yani oluyormuş. Yani, yani, yani insan diyoruz yani insanlar bir şey yapmıyor falan diye. İstiyorsan yapıyorsun. İstedik ve oldu.
Ne güzel olmuş.
Evet.
Şimdi köy meydanına gider görüyorsunuz. Yine levhamız var. Horozumuz hemen burada. Horozumuz. Şöyle geçelim. Burası ilginç bir yer çünkü. İzleyicilerimize bunu gösterelim. Köyde zindanın ne işi var Ali Hoca?
Şimdi burası ha,
Şöyle geçeyim ben de kameraman arkadaşım bu anlamda göstersin. Evet.
şimdi burası zindan dediğimiz yer aslında e, kötü bir yerdi. Yani e, o kadar hoş bir yer değildi. Pek başaramadık burasını. E, şimdi şey dedim, yani insanlar, çocuklar şimdi girdikleri zaman beğenmeyecekler ya. Dedim, zindanı görsünler, önce bir korksunlar. İçeri girince oh be o kadar kötü değilsin, değilmiş desinler diye düşündüm. Ama aslında şu anda köyün en güzel yeri oldu. Çünkü en serin yeri burası. Yani da, da, he, herkes zindana girmek istiyor.
Herkes zindana gitmek istiyor.
Gerçekten bütün akşamları çok sıcak olan geceler burası buz gibidir burası. Serindir. Harika bir yerdir burası.
Matematik özgürlük demek. Ne demek?
Hiçbir şey böyle anlamsız bir şey. Ben böyle şey yazmadım.
Matematik özgürlük demek diye ben notlarımda
Hayır, burası özgür bir yer ama herhangi bir yaratıcı insanın her şeyden önce özgür olması lazım. Özgür olmayan insan yaratıcı olamaz. Biz o yüzden özgürlüğe önem veriyoruz. Yani bu sanat olsun, felsefe olsun, ne, bilim olsun, ne olursa olsun özgür olmayan insan yaratıcı olamaz.
Peki e, normalde buraya gelmek isteyenler ne kadar ücret ödeyecek hocam?
Yani ne kadar verebilirse. Üniversitelerden alamıyoruz. Üniversitelerin hiç parası yok. Üniversitelere neredeyse para
Bu anlamda öğrencilere de yardımcı oluyorsunuz anladığım kadarıyla.
üst, üst üste para veriyoruz bir de ayrıca. E, liselerden alıyoruz tabii. E, geçen yıl, önceki yıl bedava yaptık. Geçen yıl kişi başına günde otuz lira yaptık ama zarara girdik. otuz lira yani yeme içme yatma her şey dahil, derslerden her şey dahil. E, bu yıl günde elli lira yaptık ama onu da veremiyor insanlar. Bize şey lazım, bir kurumun destek olması lazım ama ara ki bulasın bize destek olacak bir kurum. Yani olağanüstü bir şey yapıyoruz. Yani muhteşem bir şey yapıyoruz gerçekten. Kusura bakmayın ama söylemek zorundayım bunu. Ve destek,
Biz bunu gördük. Evet, sabahtan bu yana buradayız.
evet, destek olmuyorlar yani hiç. Ama
Peki e, bu çevredeki köylerde siz şimdi Kayseri Dağı'nın eteklerindesiniz.
evet.
E, buradaki civardaki köylerdeki öğrenciler geliyorlar mı? Onların ilgisi var mı? Köylerin bu anlamda müthiş bir eğitim yeri burası çünkü.
Maalesef, maalesef hiç yok. Yani e, iki bin sekizde geçen yıl e, Selçuk'a haber saldım. Onlara kontenjan yirmi kişilik mi on kişi unuttum şimdi, yirmi kişilik bir kontenjan. Hatta servisi biz getirip götürecektik. iki üç kişi geldi. Onlar da üç dört gün gelip gittiler. Maalesef e, öyle bir şey gelmiyorlar.
İlginç ama bu.
Değil mi? İlginç. Gelmeleri lazım.
Şimdi e, siz aynı zamanda köy muhtarı olduğunuz için burada Nesin Matematik Köyü talimatnamesi var. Altında da yine köy muhtarlığı yazıyor. Burada e, naber sorusu, naber sorusu dahil hiçbir biçimde rahatsız edilemez notu var.
Tabii ya. Şimdi ben, şimdi öğrenciler özellikle
Ne haber sorusu yasak burada neredeyse.
ya insan çalışıyorsa eğer ne haber diye sormasın, bırak. Ya kalem verdi diye sormasın. Kalemin yoksa senin yok kalemin. Niye rahatsız ediyorsun ki? Yani sen ne haber diyorsan çalışmıyorsa bile o da başka birisi çalışıyordur. Yani burada tamamıyla özgürüz burada. Tek şeyimiz, tek kısıtlamamız başkasının rahatsızlığı. Başkasını rahatsız etmediğin sürece istediğin her şeyi yapabilirsin.
Peki şimdi kurallara uymadım. Bulaşık da yıkamadım. Çamaşır da yıkamadım. Derslerde de e, istenilen verimi ortaya koymadım. Ali Hoca'yı sinirlendirdim. Bu cezası yok mu? Tamam, özgür bir ortam da yani böyle herkes de kafasına göre hareket etmiyordur herhalde.
Tabii başkasını rahatsız eden birisi varsa eğer o maalesef gidiyor. Abi.
Biraz daha yürüyelim, evet.
Aha, evet. O gidiyor. Ama mesela bir çocuk geldi. Ben de ben, ben, ben- evet gönderiyoruz.
Gönderiyor musunuz?
Ben de tuvalet yıkamam dedi. Tamam dedim. Sen on beş gün boyunca burada tuvalet kullanmazsın ya tuvalet yıkamazsın. Tut kendini on beş gün boyunca kullanma. Kabul.
Şimdi e, izleyicilerimiz görecekler. Şimdi bir çalışma var. Karşıda, dağda. Nedir bu çalışma?
Bu Sevan Nişanyan bir e, anıt mezar yapıyor.
Dağ.
Daha evet. Bir, bir, bir anıt mezar demeyelim de bir, bir tür e, Fenike mezarı gibi böyle bir ilginçlik yapıyor orada.
Aa, çok enteresan. Bu, bir taraftan da inşaat devam ediyor buralarda.
Burada tuvalet yaptık. E, e, tuvaletimiz ve banyomuz eksikti. Bu adı Taş Hela olacak bunun. Taş mektepten <laughs> Taş Hela.
Evet.
Taştan yaptık. Bu Kaiser Dağı'ndan aldık, bulduk taşları. Burası da cennet.
Cennet Bahçesi.
E, cennet bahçesi, evet. Burası cennet bahçesi.
Niye Cennet Bahçesi?
Yemyeşil bir alan. Tam yemyeşil bir alan. E, buraya insanlar çalışmaya, dinlenmeye, hayal kurmaya falan gelebilirler. Gelecekte şey yapacağız. Ee, bir hayal kulesi yapacağız. Tam böyle tepeye bir yerde bir kule, bir deniz feneri gibi. Ee, yukarı gidip e, hayal kuracak. E, hayalleri gelişsin, e, daha fazla şey hayal etsin, imge, imge- imgelesin diye.
Başvururken şimdi öğrenciler e, nasıl başvuruyorlar? İnternet sitesi aracılığıyla mı başvuruyorlar yoksa buraya gelip kapı çalamazlar? Kapı da yok burada zaten.
Kapı yok, çalacak kapı yok burada. İnternetten başvuruyorlar. Öğrencinin kendisinin başvurmasını istiyoruz. Annesinin babasının değil, öğrencinin kendisinin başvurmasını istiyoruz. E, ki zorlamayla gelmesin. Birkaç defa oldu çünkü. <laughs> Şimdi bir defa geçen yıl hatırlıyorum. Bir kızcağız ağlıyordu, ağlıyor. E, ne var dedim, işte zorla getirdiler falan falan. Annesi olsa istemiyorum dedim, gitsin dedim yani. Lütfen <laughs> istemiyorum. Ondan sonra neyse kız kaldı. Giderken de ağlıyordu. Ben gidiyorum buradan diye. <laughs> Ağlayarak geldi, ağlayarak gitti.
Yine sizin e, talimatnamede.
Aa, burası olan, burada var mı şeyimiz? Yok. Kamera yok.
Ama biz
Burada, burada çok güzel bir e, e, kurbağalı ve nilüferli e, göletimiz var burada. Olağanüstü güzel.
bir göletimiz var.
Küçük bir göletimiz var. İçinde balıklar da var. Kurbağalı, yılanlar da geliyor bazen.
Bu peki e, burada şimdi birazcık doğa şartlarında çünkü böyle şeyde değil burası. O anlam dediğiniz gibi sınırı olmayan bir yer.
Hı hı.
Kapısı yok.
Hı hı.
Zaten e, talimatnamede de şöyle yazıyor. Ziyaretçilere kapılarımız ardına kadar açıktır. Parantez içinde zaten kapatacak kapımız da yok.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Yok, yapacak bir şey yok.
Peki burada şimdi yılanlar veya başka şeyler yok mu burada? Öğrenciler korkmuyorlar mı?
Var. Akrep var. Akrep soktu, benim parmağımı soktu. Akrep var, e, yılan var, tarantula var, e, e, şey var, domuz var, yaban domuzu var.
Bu öğrenciler korkmuyorlar mı? Bunlar kolejden geliyor. E, önemli üniversitelerden gelen öğrenciler bunlar.
Korkarak geliyorlar, sonra severek ayrılıyorlar. E, çok güzel hayvanlar onlar. Aslında burası onların yeri. Biz onların, yani onların yerini aldık. Yani bir vicdan azabı çekiyorum bu yüzden. Yani buraya, ben ilk geldiğim gün çadırda kalıyordum. Burada ev, ev yoktu. Böyle sabahleyin,
Zaten çadırda kalanlar da var öğrenciler çünkü.
tabii ben de çadırda kalıyordum ilk yıl. Ee, sabahleyin e, domuz homurtularıyla uyanıyordum.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Ali Nesin, Matematik Köyü muhtarı. Sağ olun. Bize e, bu Matematik Köyü'nü biraz daha yakından tanıttınız. Yaz Günü programına katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Evet, Yaz Günü programında bu Kayser e, Dağı eteklerindeki Matematik Köyü'nü biraz daha yakından tanıttık. Bu köyün diğer köylerden farkını da ortaya koymuş olduk. Yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.